Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Japon atıştırmalıkları deniyoruz. İlk olarak sünger halam, halamlar bunlar. Bunları Japonya'dan getirdi. İlk şöyle Sünger Bob'lu şeyimiz var. Sürpriz yumurta. İlk bir tanesini açalım. İnşallah Sünger Bob veya Patrick gelir. Şunları koyalım. Bakalım Patrick çıktı. Tekte Patrick çıkarttık. Bunu bitirdik. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bu peynirli çubuk kraker. Japonca bir şeyler yazıyor. Hiç bilmediğim bir dil.
Dur bir ver bakayım.
Bir tatsana.
Ne be?
Güzel. Beğendim ben bunu.
Oha, gene boyu aynı. Bak.
Hmm.
Aynı boy.
Bir de dışındakiyle boyu aynı oldu.
Aa, tadı güzelmiş, ben bundan bir tane alırım.
Şimdi diğerine geçiyoruz.
Ha, bunu en son açalım. Ha, boş ver.
Bu da
Snoopy.
adı Snoopy mi? Snoopy'li şey, şeyimiz var. Nasıl bir şey acaba?
Ver açayım ver.
Aç aç. Daha bayağı bir ürün var.
Bak kameraya şey yapıyorum. Ha. Bu ne be?
Bir versene.
Dur ben bunu patlatacağım.
Patlatma.
Oha, bu da patlamıyor da. Dur.
Ya bir ver. İki saat uğraşırken size şöyle.
Ha, açtım.
Hı. Oo, yalnız Türkiye'dekilerden çok kat kat daha iyi resimleri. Çok iyi. Mis gibi. Kahvenin yanına çok iyi gider.
Bakayım. Resim var.
Ya.
Ben beğendim.
Hiç güzel değil.
Şimdi şöyle ma
Ama Q R kod var, okutursun.
mantarlı bir şey var. Mantar şeklinde. Hakikaten bunun tadı sonradan biraz kötü oluyor ya.
Bundan iyi tadı iyi olsun.
Açılmıyor ya. Japonların paketleme şekli de tankı mı paketledin abi?
Aa, değişik açıldı.
Şimdi şöyle açmaya çalışıyorum.
Burada Japonca bir şey yazıyor.
Bakalım.
Ne bu? Ha, mantar.
Hmm.
Hmm, çok güzel.
Ben bunu bayağı beğendim.
Neyse kalsın, sonraya kalsın.
on üzerinden net on.
Bu dokuz.
Ben buna on verdim.
Hmm, bu dokuz. O da beş. Snoopy beş.
Hmm. Bu da benim hop çanta. Şöyle. Bu KitKat'ın
Maçalı bir şeyi.
maça
Nerede onun kutusu? Ben verdim sana onu.
kutusunu sen çöpe attın.
Atmadım çöpe, çöpe buraya koydum.
Ne bileyim.
Neyse bu maçalı zaten, bak yazıyor burada.
Sen ye bunu. Ben sevmiyorum maça.
Super Mario. Ama açma, yeme bunu, gerek yok sonra.
Evet, bunu müze olarak sergileyelim. Mini Pooh.
Ondan ye bir tane.
Ben...
Tokyo Disneyland'dan bu.
Hı. Şunu bir açsana.
Yani yanında abi mi tutuyorsun, paket açı, açıcı mı tutuyorsun belli değil ya. Al ne yapıyorsan yap. Yarısını bana ver ama.
Oh. Abi üç tane var.
Ha iyi o zaman. Yemeyeceğim ama şimdi.
Bir tatsana bir.
Al sen ye. Ama güzel ya.
Ben beğenmedim.
Tam onu yeme. Ha, bak bunu dene.
Hemen, hı. Bunu deneyeceğim. Bu da şöyle bir çikolata.
Bisküvili. Ama dur bunu ben açacağım.
Tövbe estağfirullah.
Ha, hepsi de yırtarak mı açacağız bunları ya?
Bu neymiş? Bu KitKat'ın bir şeyi.
Ha böyle açacağız. Ha, değişik bir açma stilleri var bunların da.
Bu arada kesinlikle reklam değildir.
Bu ne be?
KitKat'ın değişik bir ürünü.
Ha, dur bunu göstereyim. Bu ne?
Ver onu. Açacağım.
Alfort minik çikolata.
Ay demin yediğim şey iştahımı kapattı.
Ha. Şu göttene benziyor bu. Şu göttene benziyor.
O tane tane çıkıyor içinden.
Böyle. Ya bir tane ben de yiyeyim.
Alt tarafında bisküvi, üst tarafında çikolata.
Ha, altında bir. Dur bak. Bunun kutusuna yine aynı boyda kutusuyla. Bak. Bak kutusundakiyle aynı boyda yine. Bak bisküvisi de aynı boyda.
Bu güzel. Bunu da beğendim.
Ben bisküvisini beğenmedim.
Hı, bisküvisi.
Japonlar bisküvi yapamıyor. Açma.
Açacağım.
Ona gerek yok. Sonra açarız.
Başka bir şey kalmadı ki zaten.
Part, part iki yaparız.
Şöyle bir tane tren şeklinde şeyimiz var.
Şeker.
Şeker kutusu. Hmm.
Ver bir tane bana oradan. Allah. Ne düştü? He benim sünger bobum düştü. Bu çok güzel.
Sakız değil bu.
Kamu topu spotu. Sakız değildir. Hı, Sünger Bob.
Yine Sünger Bob. Üçlü bir şey.
Bir tane daha Sünger Bob vardı, o nerede?
Yedik ya.
Hayır böyle şeyli. Böyle bir şeydi.
Ne bileyim. Ya şu Japonların paketleme stili.
Ver açayım. Sen açamıyorsun.
Açamıyorum diyene bak. O deminki naneliymiş.
Yanında ben olmasam hiçbir şey açamıyordum.
İki dakika masa, makas getirmiştim, açmıştım.
Şöyle bir içinden emzik çıktı.
Emzik çıktı. Sünger Bob benimdir. Hadi ben gidiyorum. Gitmedim.
Kapasana kapıyı. Makas yardımını al- alıyoruz. Makasımızın yardımı olmadan. Acaba nasıl bir şey? Kesinlikle on üzerinden on. Evet, bu, bu videodan bu kadar olsun. Part ikide görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.